Dertap'a hoş geldiniz. Ben Tugay Kaban. Yanımda Enes Malik Bayraktar var.
Evet.
Susma orucunda mısın?
<laughs> Sen dedim, sen bu sefer dedim şey yaparsın, beni takdim edersin.
Tamam. Takdim ettim. Enes Bey, Enes Malik Bayraktar.
Merhaba.
I M D B'de Enes Malik Bayraktar yazarsanız e, San Francisco Film Festivali'ne katılan yönettiği filmi görebilirsiniz.
Evet, yani I M D B'de Türk yönetmenler olarak azınlık safındayız. Ben oraya artı bir kişi olarak destek olmaya çalışıyorum.
Dahil. Evet. E, bu videoda e, yine Google Play'den satın alıp izlediğimiz e, bir film var.
Bir film var. Uyarlama bir film.
Bu e, sinemada yayınlandı mı e, bilmiyorum. Yani Türk sinemalarında yayınlandı mı?
İlla ki yayınlanmıştır. Vizyona çıkan her şey yayınlanıyor. Belki az sinemada ama illaki yayınlanıyor.
Evet, olabilir. Çok nadir yerlerde. Bu arada bir başlıyoruz diyelim. O şeyimiz girsin.
Intromuz mu?
Intromuz, sonra devam edelim.
Tamam. Hadi bakalım başlayalım.
Evet. Ee, Enes'in de dediği gibi uyarlama bir e, vid- filmden, videodan bahsedeceğiz diyordum ya.
Evet.
Biz uyarlama bir video mu yapsak acaba? Nasıl olur?
Fred, Fredrik Bahma, Bakma, Bakman, Bahman gibi.
Bah, Bahman. Nasıl olur? İsveççe, İsveç e, vatandaşı.
Bahman değil de Bakman gibi bir şey.
İsveçli bir e, yazar kendisi.
Evet, aynı isimden uyarlanan bir e, uyarlama bu. Bu uyarlamanın iki filmi var aslında. İlk film e, İsveç yapımı. İsveç mi ya?
Evet, İsveç.
İskandinav sineması diyelim.
Evet.
Belki daha oturaklı olur.
İ- İsveç, İsveç.
Tam İsveç mi bilmiyorum çünkü. İsveç mi?
Kesin. Kesin İsveç. Fakat şöyle bir, e, şimdi bu ayrıntıyı vermemiz lazım. Bu filmde şimdi bir kere Türkçesiyle orijinalinin hiçbir alakası yok. Onu söyleyelim.
Evet, ben mesela filmi izledikten sonra ilk biz, biz en son çıkan film üzerinden izledik. Ee, hay- Hayata Röveşata Çeken Adam.
Ya hiç, bak sana bir şey diyeyim mi? Bu ismin filmle de alakası yok ya.
Yok. Ama kitap uyarlı, kitabın tercümesinde cereyan eden bir olay bu. Kitabın tercümesinde çünkü böyle. Kitap hayata, hayata mıydı? Aynen.
Evet.
Hayata Röveşata Çeken Adam diye tercüme edilmiş. Ee, E, E yayınları mıydı?
Nasıl? Kim?
Pegasus mu?
Ha, Türkçe'de mi öyle çevrilmiş?
Evet.
Aa, çok kötü bir hazin bir durum ya.
Yani o Translate'in vermiş olduğu şeyle bu filme de bunu vermişler.
Şimdi ben evet kitap uyarlaması olduğunu biliyordum ama kitabın da Türkçe çevrildiğini bilmiyordum.
Hı hı. Ben orada ayıktım yani. Çünkü mantıklı değil yani.
Tamam, çok çok mantıklı değil.
Çünkü filmin asıl adı A Man Called Otto diye yazıyor. Ee,
İsveççe mi okudun sen biraz önce? Vay be.
yok şeyce İngiliz, Amerikan aksanı yapmaya çalıştım.
Ha, Emen, Emen Called.
A Man, A Man Called, Called Otto diye e, çevriliyor.
Evet. Otto, bunun orijinalinde Owen.
O. O V.
O, Ove, ha, Ove.
Üç harf O V diye yazılıyor.
E, adamın adı Ove. Yani Ove, Ove'nin e, nasıl çeviriyorlar bunu?
İyi, Amerikan Amerika'ya şeyi gibi. Yani Abraham'ın Gibi.
İbrahim'in Abraham hali gibi.
Gibi, gibi.
Ha, o ve İsveççe, onun şeyi de e, Otto İngilizce'de.
Ama bence bu, bu da saçma. Çünkü e, ben bence saçma yani. Ya romanın karakteri Ov yani. Ove. Ki e, bu e, şeyin oynadığı, Tom Hanks'in oynadığı karakterli olan filmde adam ısrarla filmde O T T O diye Otto'yu spell ediyor sürekli.
Tom Hanks'in. Özellikle söylüyor. Evet. Şimdi e, bizim bu videoda özellikle üzerinde duracağımız film Tom Hanks'in oynadığı film ve Türkçe'de yani aratırsanız e, işte hayata rövaşata çeken adam diye geçiyor.
Gerek yok yani. Hı hı.
Ama dediğimiz gibi bu rövaşatayla falan hiç alakası yok filmin.
Yok.
E, yani bu sembolik anlamla da bir alakası yok filmin.
Mesela bizde bir film vardı doksanlarda, Tabutta Röveşata.
Evet. Tabutta rövaşata, evet doğru.
Bak onu anlarım yani de.
Bak orada tabii orada hem sembolik hem de filmin güzelliği, ekstra içerik falan orada uyumlu.
He. Ama bu buraya Röveşata mantıklı değil.
Fakat burada rövaşata kesin uyumlu değil. Onu Türkçe çeviren o yayın evini bilmiyorum ama ki tamam kim çevirmişse yani ayıp etmiş.
Pegasus ya da E yayınları olsa gerek.
Hiç alakası yok çünkü rövaşatayla falan.
Yok yani o çeviren.
Bir de acaba İngiliz, İsveççeden mi çevirdi, İngiliz? Büyük ihtimal İngilizceden çevirmiştir. Acaba kitapta da, Türkçedeki kitapta da Otto mu Ov mu?
Ee, çeviri, Türkçe çevirisinde Ov diyor.
Ee, buna bakmak lazım. Hmm.
İsveççeden çevirmiş büyük ihtimal.
İsveççeden de ilginç.
İsveççeden çevirmiş, Ov diye çevirmiş.
Evet, başrolünde Tom Hanks oynuyor. Kapağında bir Tom Hanks var. Çe- sarı çerçevesi var yani bir, bir, bir sürü tabii posteri vardır da bizim o filmin.
Hı hı. Yani aslında bu birazcık e, Hollywood'un, Amerikan sinemasının, Hollywood bu arada Hollywood değil, Columbia Pictures ama Hollywood diyelim.
Hollywood, Hollywood olarak geçebilir bu. Tamam. Hollywood, Hollywood. Hepsi içinde zaten.
E, ha, tamam, Hollywood sinemasının pohpohladığı, yani adamın Tom Hanks üzerinden filmi pazarlama tekniği
Zaten yapımcılar içerisinde de Tom Hanks var.
var. Oğlu da hatta oynuyor.
Şimdi zaten büyük ihtimal Tom Hanks böyle oturuyor. İzliyor filmi bir şekilde bir veya biri söylüyor izle diye falan. Bu izleyince aa diyor bu güzel, biz bunu çekeriz. Ben de yaşlandım, yaşıma göre de uygun bu. Zaten bu yaşlılığa göre film bulma şeyi başladı. Yani e, vardı da zaten şimdi daha da çoğaldı filan.
Oyuncuları.
E, ondan sonra e, film üzerine konuşacağız. E, fazla konuşacak da bir şey yok.
Yani söylenecek bir şey yok.
Şöyle düşün ben...
Ben birkaç not aldım. Notlar üzerinden gideyim. Sen de arada e, ekleme yaparsan yap.
Tamam. Sanki böyle çok şey söyleyecektim de hepsini unuttum gibi.
Ben de fazla not yazmıyorum. Ben kendi anlayacağım dilde yazdığım için sen yani anlıyor musun bilmiyorum.
Tamam.
Neyse e, ilk tabii dediğimiz gibi hayata röveşata çeken adam Otto'dan bahsedeceğiz. E, bu Otto bu arada e, yani filmin orijinali Otto adında bir adam.
Yan binada çocuk ağlıyor.
Evet. Otto adında bir adamken e, olay rövaşata çeken adama dönüşüyor. Şimdi ben e, Otto'yu ilk izledim. İzledikten sonra biraz şöyle bir araştırma yaptım. Araştırma yaptıktan sonra da İsveç yapımı filme ba- biraz baktım. Ve e, filmin sonunda dedim ki ya film gerçekten İsveç yapımı olan film. Olması gereken şey o yani. Artı e, kitapta mesela Ove diye geçiyor karakterimizin adı. Onu oynayan kişi, İsveç'teki oynayan kişi Rolf, Rolf Lassgård diye bir adam. Muhteşem bir oyunculuk, muhteşem bir akış, muhteşem bir e, diyalektik var filmde. Gerçekten çok hoşuma gitti. İsveç yapımı film. Siz bence onu izleyin.
Evet.
Bunu izlemeyin.
Şimdi onu, onu şey yapayım. Tabii İsveç filminin orijinalini nereden bulacaksınız bilmiyorum. Ben bulamadım. Sadece korsanından bir bölümüne baktım. E, çünkü bu Hollywood e, yapımında Tom Hanks'in oynadığında e, saçmalamışlar e, bir kısımda.
Hı hı.
Orayı da belirtiriz birazdan.
Tamam.
Bence de ben Enes'e katılıyorum. Kesinlikle İsveç yapımı olan film zaten fragmanından belli. Ve o kısa bölümde de baktım. E, birçok şeyi e, Hollywood e, şeyine geçirirken, evet, o kolona sokarken veya e, şeye, tünele birçok şeyi kendine göre değiştirmiş, saçmalaştırmış aslında.
Kendine yontmuş. Evet.
İyi de olmamış.
Hiç olmamış.
E, romanı romanı da romanı okumadım ama romanda o İsveç filmini hissedebiliyorum.
Yani hiç uyarlamayla alakası yok.
Yani hissettiriyor romanı o film.
Hissediyorsun.
E,
Yani Amerikan film, o yani Tom Hanks'in oynadığı film tamamıyla Amerikan filmi. Standart bir Amerikan filmine dönüşmüş olay. İyi bir adam var. Yani iyi adam, kalbi iyi. Büyük bir kalbi var. Ee, ama bakıyorsun karakterine, yaşam, yaşam tarzına, agresifliği, inişleri, çıkışları filan. Ya standart bir Amerikan karakteri ya aslında. Çok da u değil yani.
evet, yani o İsveççe olan da değişik bir teknik mesele oldu. Neden olduğunu bilmiyoruz. Videoyu bitirdik. on beş dakika, belki de yirmi dakika konuştuk. Sonra da kameranın arkasına bir geçtik ki kayıt durmuş.
Kayıt durmuş.
Yani şu anda önceki kaydı da biraz izlemeye çalıştık, yedi dakika falan. Ama yani orada ne konuştuğumuzu tam anlayamadık, toparlayamadık.
Yani büyük ihtimal e, kayıt tuşuna sinek kondu ve ekran durdu.
Evet, sinek, sinek konmuş olabilir. Ee, dedim bir, birçok da şey konuştuk gerçekten.
Evet, genel hatlarıyla genel hatlarıyla toparla. Sen sence yorumun nedir?
Ee, ben filmin e, yetersiz olduğunu düşünüyorum.
Toparlayalım. Hı hı.
Filmin Hollywood uyarlamasına geçince e, gereksiz şeyler e, yapıldığını, gereksiz şeylere e, evrildiğini düşünüyorum.
Evrildiğini.
E, bunların çerçevesinde e, işte
Şey dedin, e, beğenmemenin ana merkezine kayan kategori neydi?
beğenmememin evet ana ana sebebi e, filmde, orijinal filmde mesela trans meselesi var. Filmin içinde trans bir birey var.
Otto'da var yani.
Evet.
Hollywood'da ama İsveççe'de yok. Orada olmayan meseleyi şak diye böyle gereksiz bir şekilde bu filmin içine dahil etmişler ve bunu çok böyle göze parmak bir şekilde yapmışlar. Bu şekilde bir de orada geçen diyalog beni çok sinir etti.
Hı hı.
Ee, işte gerzek, gerizekalı gibi bir şeyler kullanıyordu Tom Hanks e, karşıdaki için. Yani çocuk için değil, onun babası için.
Yani babası onu reddediyor, o da şey yapıyor.
Ve onun üzerine bir hikaye kurmaya çalışmışlar ama aslında o orijinalde böyle bir şey yok. Özellikle bunu Ora, ora gelince e, Enes'e de söyledim. Enes benden önce izlemişti. Dedim ki bu bölüm, yani orijinale baktın mı dedim. O da bakmadım dedi. Acaba dedim bu bölüm orijinalde de böyle mi dedim. Çünkü olmadığına emindim. Yani o trans meselesinin oraya orijinalde olmadığına emindim. E, ve gerçekten de zaten baktığımda öyle çıktı. Bu böyle e, global düşüncenin şu anda işte e, para babalarının bir şekilde e, insanların gözüne sokarak işte evet budur, bu doğrudur inandırma şekilleri bana saçma ve gerzekçe geliyor. O filmdeki e, şeye karşılık olarak söylüyorum bunu. E, bu tabii ayrı bir konu. E, daha farklı bir şekilde açık seçik konuşulabilir uzun uzadıya. E, ama bunun dışında da şunu söylemeliyim. E, ne söyleyecektim unuttum. Her şey birbirine karıştı.
<laughs> Neyse, aklına gelirse söylersin son cümlende. Ben de birkaç yorum yapayım.
Tamam.
Ee, ben filmi izlerken baktım, film sonrasında birkaç yorum baktım. Bir yorumda şöyle bir şey söylüyordu. No politika, no message. Ee, bu benim hoşuma gitti. Gerçekten film e, hani bütün olumlu olumlu eleştiri deyince aslında olumsuz bir şey oluyor değil mi?
Yo. Olumlu eleştiri. Eleştiri olumlu da olabilir, olumsuz da olabilir.
Tamam, ben olumsuz, bu kadar olumsuz eleştirilerin ışığında bu yorumu beğendim. Çünkü film gerçekten e, hani bir uyarlamanın bir şeyin dışında politikayı e, şeylere sokmadan, filmin sahnelerine sokmadan, ne bileyim.
Aslında bunu alttan alta veriyor ama çok güzel bir şekilde veriyor. İşte araba markaları üzerinden filan veriyor.
He he o şey değil. O çok basit yani.
O böyle evet. Güzel. Asıl zaten orada ol, orada kalmalı aslında insanlar arasında.
Hı hı.
Gerçi orada arayı da bozuyor ama sonradan barışıyor arkadaşıyla, komşusuyla.
Artık yani.
Ee, evet.
Onun için bu güzel bir şey. Hoşuma gitti yani, filmin bu şeyi olması lazım. Yani bu tarz filmlerin daha çok olması gerekiyor. Ama tabii genel hatlarıyla baktığımızda
Bu tarz film derken bence İsveççe olanından bahsediyorum ben. Katılıyorum ama ondan bahsediyorum.
uyarlama uyarlama adı altında filmlerin olması gerektiğinden bahsediyorum.
Hı hı.
Tabii ki Tom Hanks'in oynadığı filmi beğenmedik zaten. Ee, İsveç yapımını oldukça beğendik. Olması gereken aslında o uyarlama. Bunu da uyarlama adı altına baktığımızda bu film gerçekten olmamış, başarılamamış bir film. Tamamıyla Tom Hanks'in e, o silüetinin vermiş olduğu bir etkiyle beraber izlenilebilirliğini arttığı bir film.
Evet, onu söyleyecektim. Şimdi aklıma geldi. Ve oğlunu oynatması, oğlunu oynatması, e, sırf oğlunu oynatmak için ben de işte piyasada yeniden görüneyim düşüncesiyle yapımcılığına da, da dahil olduğu bir film. E, filmin
Evet, bu arada oğlu Truman Hanks de e, daha önceki kayıtta söyledik mi bilmiyorum.
E, Otto'nun gençliğini oynayan karakter. Oradan da bakabilirsiniz, yine anlayabilirsiniz.
Babasının gençliğini oynuyor da benzemiyor pek yani bence.
Biraz andırıyor ya.
Çok çok yani uzaktan böyle.
Zaten ne kadar olacak yani?
Anasına çekmiş daha çok.
Olabilir. E, bu durum bundan ibaret. E, tabii dediğin gibi o trans olayı birazcık e, gereksiz, ne alaka, niye soktun? Artık çünkü her boşluğa bunu sokuyorlar. İlla bir karakter gelecek, illa bir şey olacak. Mide bulandırıcı, vıcık vıcık bir hale bürünüyor. Bu kesinlikle bence yapılması gereken bir şey.
Gerzekçe.
E, I M D B'de Otto'nun, yani Tom Hanks'in oynadığı filme yedi buçuk puan on üzerinden verilmiş. yüz yirmi sekiz bin po-, e, oylama yapılmış. yüz yirmi sekiz bin oylamayla yedi buçuk puan almış. İsveç yapımı filmde yedi nokta yedi puan alaraktan altmış beş, altmış beş bin kişinin oylamasıyla yedi nokta yedi puanı ulaşmış.
yüz yirmi sekiz bin kişi İsveççe filmi izleyip yorumlasaydı eminim daha yüksek bir puan alırdı. Çünkü daha kaliteli.
Zaten dediğimiz gibi Tom Hanks'in olmasıyla beraber bu film izlendi. Yoksa bu film, Tom Hanks'in oynadığı film normalde izlenmez. Artı Tom Hanks artı uyarlama olmasından dolayı.
Evet. Tom Hanks deyince e, bu film akla gelmez. E, bu aile içi bir şey olmuş biraz. Onun dışında e, evet, bunun dışında yani Tom Hanks deyince Yeşil Yol gelir akla.
Biz öyle yorumluyoruz en azından.
Bence.
Evet, Forrest Gump da gelebilir diye düşünüyorum ben.
Evet, o da gelebilir. Onun dışında şunu söylemem gerekiyor. Çok dağıldık. Yani gerçekten o ön kayıt dışın sonrasında bayağı bir konuştuk.
E, kayıt gidince
Orada da bayağı bir böyle hararetli güzel konuşmuştuk ama böyle tekrar olunca biraz düştü. Aynısı Bağlılık Hasan'da da olmuştu. Değil mi?
<laughs>
Bağlılık Hasan videomuzda çektik çektik bir şeyler oldu, sonra kayıt almamış meğerse. Sesimizi almamıştı, görüntüyü almıştı.
sesimizi almamıştı. Ondan sonra hızlı hızlı yaptık. Bir yere oturtamadık güzelim filmi.
Evet.
Kendi içine güzelim filmi. Tırnak içerisinde söylüyorum. O da öyle bir şey olmuştu. Teknik hatalar böyle şeyler cereyan ediyor diyerekten e, son olarak ben sana Jim Carrey'i sorayım.
Evet.
Yine önceki videonun sonunda da sormuştum.
Sormuştun. Evet.
Jim Carrey hakkında ne düşünüyorsun? Birkaç cümleyle bana hislerini aktar.
Jim Carrey hakkında hemen şunu söyleyeyim. Keşke onunla oturup konuşabilsem. Özellikle yaşlılığına doğru e, o kafasının e, felsefik durumu benim hoşuma gidiyor ve ona yeni pencereler açabilirim bence.
Hı hı.
Ben onunla konuşursam. E, o yüzden iyi biri <laughs> gibi görünüyor.
Ben Jim Carrey'nin e, doksanlardaydı galiba Truman Show.
Hı hı.
Değil mi? doksanlarda. Yani oradaki aslında çok kapsamlı bir film o aslında. Jim Carrey'nin o filmi bugün ancak anlayabilip ve perspektifini ancak o seviyeye çıkartabildiğini düşünüyorum. Bu e, dünya artistlerinde, oyuncularında bence çok nadir sayılabilecek kişiler içerisine giren birisi.
Evet. Çok nadir. Herkes de olmaz. Yaşlanınca böyle e, fikirlerini, düşüncelerini olgunlaştıran, e, yaşadıklarıyla o olgunluğu e, tamamlamaya çalışan e, çok nadir insanlar vardır.
Evet.
Tabii ki e, işte yani Avrupa'da, Amerika'da bu ne kadar yapılabilir? Her şeyin, e, her şeyin, her şeyin çok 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 böyle baskın olarak yaşandığı bir coğrafya.
Ya bir de bir de zaten şunu gördük ki Ukrayna Savaşı, Rus
Evet, e, bayağı yorulduk çünkü şöyle bir şey oldu. Yine, yine
Teknik hata iki kere oldu. Sinek yine kondu. Kaydı dondurmuş son kısımda.
yani
Fazla uzatmayacağız. Ee, kaç puan veriyorsun Tugay?
daha uzatamayız zaten, yoruldum artık. Filme üç puan veriyorum. O da İsveççe filmden e, esinlendiği için ve kitap uyarlama olduğu için birçok birçok şey söyledim, yine gitti.
Ve uyarlama olduğu için. Evet. Ben de dört puan veriyorum. Artı bir önceki videonun sonunda Ukrayna ve Rusya savaşından bahsediyorum. Orayı da bir tamamlayayım. Orayı da bitirmeye çalışalım. Nasıl ki e, Ukrayna-Rusya savaşında Rusya ambargosu münasebetiyle Avrupa ve Amerika'nın <coughs> işte Dostoyevskilere kadar, hani edebiyat kültüre kadar, spor faaliyetlerine kadar ambargo uygulayıp bütün piyasadan bunları çekmesiyle cereyan etti. Onun için ne dedik orada? Tom Hanks, şey, Jim Carrey.
Jim Carrey videosu çekeceğiz.
Jim Carrey'nin de aslında tabii çekeceğiz.
Onu da söyledik mi acaba, duyuldu mu? Jim Carrey videosu çekmeyi düşünüyoruz.
Jim Carrey'nin de hani o olgunluğa gelip o fikirleri söyleyebilmesi büyük bir erdem diye düşünüyoruz. Onu oraya bağlayacaktım aslında. Çünkü Avrupa ve Amerika bu konuda gerçekten hassas yani. Çok damarlarına böyle basınca ama patlıyorlar. Ondan dolayı böyle bir durum var. Ben dört puan verdim, sen üç puan verdin.
Şu anda kesildi mi acaba?
Filmi evet tuhaf oldu.
Onu merak ediyorum. Bu video çok garip oldu gerçekten.
Bir teknik bir şey yaşıyoruz. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Ne olduğunu anlamadık.
Biraz kusura bakmayın, tuhaf bir video oldu. Toparlamaya çalıştıysak ne mutlu bize. Bizi izlemeyi <laughs> ihmal etmeyin. Yorum yapmayı, beğenmeyi, kanalımıza sosyal medyadan da bizi takip etmeye devam edin.
Kanalımıza, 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 kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Etmiyorsanız da edin çünkü orada güzel içerikler paylaşıyoruz. Bizi takip etmeyi unutmayın.
Unutmayın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.